Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Emeklilere yeni müjdeli haberler geleceği ifade edildi. Özellikle Hürriyet'in haberine göre emeklilere ek ödeme altında maaşlarına fark olaraktan ek zam geleceği ifade edilmiş durumda. Bu zammın miktarının ise 250 TL ile 650 TL arasında olacağı ifade ediliyor. Şubat ayında bu zammın uygulanacağı dile getirilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Özellikle emekli aylıklarının yeni zam oranları, yeni zam miktarları belirlendikten sonra bunlara yeni ilaveler geleceği konuşuluyordu. Özellikle mecliste yasal düzenlemelerin çoğunlukla halledildiği, bu zamların da ek ödeme altında emeklilere verileceği, bunun miktarının ise 250 TL ile 650 TL arasında olacağı dile getiriliyor. İnşallah bu zamlar en yakın zamanda 250 TL ile 650 TL arasındaki zamlar en yakın zamanda verilir. Emekliler de bir nebze olsun rahatlar diye ummaktayız. Tabii ki tam tarih olaraktan belirtilen bir tarih yok. Özellikle 250 TL'yi, 300 TL'yi, 650 TL'yi hangi emekliler alacağı bilinmezken 650 TL'lik zammın ağır sanayi emeklilerinin alacağı dile getiriliyor habere göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.